Taraftar gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz gerçeğe yansımayan transferler haberleri. Bu haberler çoğunlukla Trabzonsporlu futbolcular üzerinden yönetiliyor ve Trabzon medyası bunu yansıtıyor. Yani sosyal medyadan önümüze sunuyor ve hani gerçek olsa tamam diyeceğim ama çoğunlukla hep yalan haberler olduğundan dolayı bu rahatsız edici. Bu aynı şekilde futbolcuları da bitiriyor. Bu bence çok yanlış çünkü biz Trabzon şehir olarak Trabzon oyuncuları bitirmeyi çok iyi becerebiliyoruz. İyi de yapıyoruz. Ama sadece rakiplerime baktığımızda örnek verdim. Barış Alper forvet pozisyonda oynuyor Galatasaray'da. Hani doğru düz golü yok. Evet güçlü mücadeleci ama forvet özelliği yok. Ondan sonra Enis Destan'a bakıyorum. Enis Destan belki fiziki özelliklere sahip değil ama bence Barış Alper'den daha iyi bir forvet. Ama ne yazık ki Banza'yı daha fazla beğenen taraftarımız var. Evet, Banza fena bir futbolcu değil ama Banza yaş olarak da daha yaşlı. Enis Destan 22 yaşında, önü çok açık. Bence Enis Destan hem kafa vuruşlarıyla hem mücadelesiyle hem doğru yerde durmasıyla bence gerçekten belki şu an daha iyi değil ama ona şans verildiğinde daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Hatta geçen sezon zaten Afrika Kupası'nda Onuachu, Pepe ve Trezeguet gittiğinde bizi yani çoğu maçı kurtarmıştı. Ve bu anları unutmayın lütfen çünkü gerçekten güzel işlere imza attığını düşünüyorum. Aynı şekilde Hüseyin Türkmen. Hüseyin Türkmen'i mesela Abdülkerim Bardakçı'yla kıyaslayabilirim. Galatasaray'ın defans oyuncusu. Ama ben eminim ki evet şu an Hüseyin Türkmen sakatlıktan yeni çıkıyor ve oynaya oynaya gerçekten Abdülkerim'den daha iyi bir defans olduğundan %100 eminim. Yani olacağından da eminim. Hani hepimiz zaten biliyoruz Hüseyin Türkmen oynadığına çok iyi işlere imza attığını, güzel defans yaptığını, stoperi çok iyi yaptığını biliyoruz. Tabi ara ara hatalar olsa da bir şekilde bütün oyuncular hatalar yapıyor. Ama işte Trabzon'da olduğunda direkt çok tepki çekiyorlar. Gerçekten bunları biraz bırakmamız gerekiyor. Tabi Serkan Asan belki Enis Destan'dan Hüseyin Türkmen'in altında olabilir. Yalnız Enis Destan Hüseyin Türkmen'e daha fazla sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Şans gördüklerinde güzel işlere imza atacaklar. Rakiplerimiz zaten yapıyor. Yani Mert Hakan Yandaş gibi adamı adamlar savunuyor. Yani Fenerbahçe taraftarı. Adamın futbolun feysi yok, sadece çirkeflik. Ama takımda tutuyorlar, örnek verdim. Şimdi senin Hüseyin Türkmen, Enis Destan gibi futbolcuların varken yani yalan haberler medyaya sunup onların değerlerini düşürmekten hiçbir yere varamayız. Bunları belirtmek istedim. Hata olarak görüyorum. Bunlardan vazgeçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sadece küçük bir örnek vermek istiyorum. Yani Trabzonspor kulübü gideceksin başka kendine kulüp bul dediğinde bu oyuncular bulmadığında büyük sıkıntı çıkıyor. Taraftarlar çok tepki yağdırıyor. Sadece küçük örnek vereceğim. Stefano Denswil 2.2 milyon euro para alıyor ve belki de sezon başında 3-4 tane maç oynadı. Devre arasındayız. Yollamak istiyoruz. Halen gitmek istemiyor. Paranın geri kalanını da istiyor. Yani Haziran'a kadar diyor ben idmanlarımı yaparım ama paramı alacağım diyor. Yani 2.2 milyon euro şu an lirasıyla 80 milyon TL ediyor. Bu sadece bir örnekti. Çok fazla başka oyuncular da var. Yollamak istediğimizde 2-3 senelik mukavelesi var. Bir senelik mukavelesini veriyoruz. 2 senelik parasını veriyoruz. Yani 1,5-2 milyon euro para veriyoruz. Onlara hiç kimse bir şey demiyor. Şimdi Denswil orada yatarak para kazanacağına hiç kimse bir şey demiyor. Ama buradaki Trabzonlu gençler veya Türk gençlere diyeyim, hani elinden geldiği kadar mücadeleyi veriyorlar ve takımı seviyorlar ve benimsiyorlar. Onların da gitmesini istiyoruz ve saçma sapan haberler çıkartıyoruz. Onları soğutmak için. Böyle bir video yapmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Kendi düşüncelerimi ifade ediyorum. Bu ifadeler benim için önemli. Düşünceler önemli. Çünkü Türk oyunculara güven verdiğimiz sürece, sahip çıktığımız sürece onlar daha iyi yerlere gelecek. Yakında 11 tane yabancıdan oynayacağız. Bizim işimize hiç yaramayacak. Türk futbolcuları güzel güzel adımlarla güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Böyle bir video oldu. Hoşça kalın. Pazartesi tekrar lig maçına görüşürüz.